Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında soruşturma başlatılan Sedat Peker, Paramount Otel'de kaldığını iddia ettiği Cem Küçük hakkında 5 tane mesaj yayınladı. Sedat Peker, Cem Küçük'ün yurt dışına kaçan iş insanı Sezgin Baran Korkmaz'a ait olan Paramount Otel'de kaldığını ve Küçük'ün haber yapmak için bir takım kişilerden para aldığını iddia etti. Diğer yandan, Küçük ile uğraşmaya devam edeceğini söyleyen Peker, "Ben seni sevgi terapisine aldığımda eldivenle sevmeyeceğim. Sana annenden babandan daha çok şefkat göstereceğim. Sen benim gurur kaynağım olacaksın, o benim en iyi hastamdı diyeceğim," ifadelerini kullandı. Sedat Peker'in sosyal medyadan paylaştığı mesajlar. 1. Çakma mit'çi, süslü sülüye uyguladığım taktiği sana uygulayacağım. Parça parça koparıp psikolojini bozacağım. Önce seni delirteceğim, sonra tedavi edeceğim. 2. Çakma mit'çi Cem Küçük, sen de Paramount Otel'in beleşçi sakinlerindensin. Şu faturanı göster ki tüm Türkiye görsün. Geceliği 50-100 bin liralık otelde kalmak güzel. Haber yapmak için milletten nasıl para alıyorsunuz, onu da anlatacağım. Sizin namusunuz aldığınız rüşvet kadar. 3. Cem Küçük, çakma mit'çi, bana bir atar yapmıştın sonra tweet'i silmiştin ya. Tweet'te şöyle diyordun, senin gibilerle uğraşmak benim hayat boyu görevim. Çakma mit'çi, adaya ne zaman veda etmek istersin? Fakat seni hemen yollamayacağım. 4. Çakma mit'çi Cem Küçük, senin böyle saldırgan olma sebebin, benim duyduğuma göre sen çocukken sevgisiz büyümüşsün. Annen baban bile seni eldivenle seviyormuş. Ancak ben seni ötekileştirmeyeceğim. Önce seni deli edip sonra da sevgi terapisine alacağım. 5. Ben seni sevgi terapisine aldığımda eldivenle sevmeyeceğim. Sana annenden babandan daha çok şefkat göstereceğim. Sen benim gurur kaynağım olacaksın, o benim en iyi hastamdı diyeceğim. İfadelerini kullandı. Türkiye'de gelişen son dakika gündemiyle ilgili gelişmeleri bu kanalda bulabilirsiniz. Güncel haberler için abone olmayı unutmayın.